Birbirinize duygularınızı ifade etmekten korkmayın. Ama bunu yaparken ben diliyle. Çok basit. Cümleleriniz ben ile başlayacak, um ile bitecek. Beni öfkelendiriyorsun, beni kızdırıyorsun, beni başkalarının yanında küçük düşürüyorsun, bana şöyle davranıyorsun, bana böyle davranıyorsun. Yanlış. Niye? Um ile bitmiyor cümleler. Um ile bitecek. Ben öfkeleniyorum. Ben kızıyorum. Başkalarının yanında kendimi küçük düşmüş hissediyorum. Ev işlerinde çok yoruluyorum. Bakın suçlama yok. Çünkü suçladığınız an İnsanda iki tane sempatik sistem dediğim sistem var hocam, biliyorsunuz. Bir köpek saldırdığında hemen o devreye giriyor. Ne yapıyoruz? Hemen kendimizi savunmaya alıyoruz. Bir tehlike gördüğümüzde sempatik sistem hemen devreye giriyor. Kendimizi korumaya alıyoruz. Burada da aynı şekilde eşi suçlama varsa saldırı olarak algılıyor. Hemen ne yapıyor? Suçlamanın olduğu yerde iki şey var. Hemen savunma çıkar. Ama ile başlayan cümleler gelir. Yeterli gelmezse o da karşı saldırıya geçer. Kesinlikle orada ben şunu çiftlerle çalışırken özellikle duygularınızın sorumluluğunu alın diyorum. Mesela hocam diyor işte geçen diyor bu haftanız nasıl geçti diyor, soruyorum mesela. Diyor ki hocam işte eşim şunu yaptı bunu yaptı, ben kendimi beni kötü hissettirdi. Hemen durduruyorum orada. Diyorum eşin size kendinizi kötü hissettiremez. Duygularınızın sorumluluğunu alın. Kendimi kötü hissettim demeye hakkınız var. Beni kötü hissettirdin demeye hakkınız yok. Sen böyle davrandığında ben kendimi böyle hissediyorum. Buna hakkınız var. Bunu eşinize ifade etmeye de hakkınız var. Ama onu suçlayarak değil. Hep ben diliyle, hep ben diliyle.